Bir tık fazla mı geliyor?
Yeşim Hocam, tekrardan yeni bir TepkiKolik bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E hocam bölümümüze çok kritik ve çok önemli bir soruyla başlamak istiyorum.
Yedim geldim. Hemen.
Birçok insan doktorların yazısını okuyamamaktan dolayı şikayetçi.
Doğru.
Bunu siz de biliyorsunuz. Size hiç böyle bir şey geliyor mu?
Benim yazım okunuyor. Tam tersini söylüyorlar.
Aa bu ne?
Doktor yazısı okunmaz, sizinki okunuyor ne
Hediye. Oh.
Ha öyle mi?
güzel diye.
Peki doktorların yazısı gerçekten sizce kötü mü? Kötüyse neden kötü?
Abi benimkini gördün mü?
Yok.
<laughs> Yani benimkini gördün mü derken reçetemi. <laughs>
<laughs> Abi onu söylemesen
Çok
Reçeteyi de görmedim.
yanlış anlamamıştım.
Nasıl hocam yazınız?
Ben çok güzel yazarım. Yani her gelen şey der bana. Ya hocam ilk defa bir doktorun yazısını okuyabiliyorum. Ne kadar güzel yazarsınız.
Oha.
Dolma kalem falan severim çünkü.
Böyle hızlı yazdıkları için herhalde el yazısına falan da böyle şey yapıp ok- okunmuyor.
Hmm.
Ben bile okuyamıyorum yani arkadaşların <laughs> reçetesini.
Efendim biz not tutmak için herhalde birazcık hızlı davranmak zorunda kalıyoruz. Bir nedeni odur ama bir yandan şöyle de bir şey var. Eskiden kaligrafi dersi vardı. Ben şimdi babamın yazılarına baktığım zaman bizim hocalarımızın yazısı da öyleydi. Alınız bunu kaligrafik olarak gösteriniz
Nemesis spam yapma, yemek yiyorum abam. Canım yemek yiyorum, bırak. İzleyelim şunu.
dediğinizde bunu bulurdunuz.
Hmm.
Sonra bize okulda bunları yaptırttılar kısmen fakat hiçbir zaman o kadar işlek olmadı. Fakat en sonunda gelinen noktada hakikaten o kadar eciş bücüş ki.
Teşekkür ederim.
Benim yazım dışarıdan mesela güzel görünür ama bazen ben de kendi yazımı okuyabiliyorum. Öyle diyebilirim.
Ha, öyle mi?
<laughs> Evet, bazen okuyabiliyorum.
Tabii bu bölümde doktorları misafir ettiğimiz için biz de zor okunabilecek reçeteden bir görüntü aldık. O görüntüyü size bir vereceğim.
Hayır.
Bakalım okuyabilecek misiniz?
Tamam. Böyle.
Bir ona bir bakalım.
Ya benim zaten de şu an değil.
Aa,
Sanki birinci kalem aprol gibi. Siz, bu arada yani reçetenin de ufaklığı, yani okuyamayayım diye iyice ufaltmışlar.
Yani burada baktığınız zaman tabii ki okunmuyor efendim bu. Yani kusura bakmasınlar fakat bu reçeteler zaten biz okuyalım diye yazılmaz. Bunu eczacılar okurlar.
Evet, evet.
<laughs> Siz bunu eczacıya okutmanız lazım.
Harbi onlar nasıl okuyor?
ne bir paral sus. Şu üst parol olabilir. Parol sus süspansiyon mu? Hiçbir şekilde okunmuyor. Bunu eczacı da okuyamaz işte yani.
Evet hocam onu diyecektim ben de ya. Bu zorluk yani.
Okuyamaz. Yok.
Birinci kalem fitil gibi geldi bana. <laughs> Tabii tabletle fitil arasında ciddi fark var. Yanlış okursan yani yandı hasta.
İkisinden biri artık hangisi olursa tabii.
Aynen.
<laughs>
Ya şöyle hocam, şimdi biz de tabii ki anlayamadık ama bunu paylaşıldığı yerin altındaki yorumlarda e, yukarıdaki reçetede şu yazıyor diye bir arkadaş açıklamış.
Değil mi? Oral fitili yazıyor. Fitili şat atıyorsun.
Ne kadar doğru bilmiyoruz ama Cabral şurup, Dexfort tablet, İbu Aktif jel.
He, olabilir. Ben e, anladığım kadarıyla şu anda evet şurup yerine fitil verdim hastaya.
Ama hocam yakın yine de.
Eczacı olsam.
<laughs>
<laughs> Üzgünüm.
Bugün ne yapacağız? Bugün bol bol yemek yiyeceğimiz bir bölümümüz var.
Ya.
Farklı ülkelerin hastanelerinin hastanede yatan hastalara verdikleri yemekleri tadarak yorumlayacağız.
Evet.
Hem farklı kültürlerden yemekler yiyeceğiz. Hem de hastanelerde bakalım başka ülkelerde neler veriliyor.
Bunu bulabildiniz mi gerçekten burada?
Bulduk. Evet.
Bravo.
Ee, bunları bulduk ve ilk ülkemizle başlıyoruz. Polonya ile.
Bizim hasta yemekleri de düzeldi artık.
Neymiş?
Bizim evet.
Özel hastanelerde çok iyi de.
Bu ne ya? Ya bu ne oğlum? Hastaya bunu ver. Bana bunu versene küfür ederim. Bu ne?
E, işte a, ne kadar az veriyorlar.
Sosisin yarısını kim yedi bu?
Bu sabah kahvaltısı mı?
Kahvaltı değil mi?
Hastane yemekleri genellikle iyi değildir. Polonya'da bunu hastane yemeği olarak veriyorlarsa
İyileştim bile çok iyi. Aynen sinirden iyileşirim. O kadar az ki. Yemin ediyorum fareyle paylaşmaya kalksam fare bile küfür eder. Bu ne amına koyayım der.
bu hastalar açlıktan ölürler efendim. Onu bir kere söylemek lazım.
Aynen öyle.
Yani hastaneden kaçmak için nedenlerden bir tanesi olabilir bu. Şunu verdiğin zaman zaten hani hasta daha çok hastalansın olabilir.
Evet.
Hani üzerine bir de kanser çıksın falan.
Sosis. Evet.
Hani yaptığı tanının yanı sıra.
Beşte bir sosis, bir tane bu tereyağı olduğunu düşünüyoruz, bilmem ne olduğunu düşünüyoruz ve
Evet, evet.
Damarları tıkansın ölsün.
ancak yani ara öğün olarak falan verilebilecek bir şey.
Birebir fotoğrafını hatta atmış bir hasta bunun. Aslında hani gramaj bakımından da birebir aynısı. Ya böyle.
E, ücreti ödemediği için onu kazıklamışlardır efendim. Ya da iyi, iyi fiyat verseydi daha iyi yemek verirdi.
<laughs>
Bize hiç uyan bir şey değil. Yağı buradan veriyor. Bunda ne bileyim protein diye veriyor herhalde.
Evet, bu da azıcık ya.
Sosis severim. Bu normal şey herhalde. Dana sosisidir.
Yani tereyağı da
Tereyağlı ekmek yani.
Dana sevmem, hindi severim.
erimemiş olarak veriliyor herhalde. Öyle mi Duygu?
Katı katı.
<laughs> İyice zorlansın hasta. Ya da bu da bir fizik tedavi. Hani el bileğini toparlasın.
Aynen aynen.
Bizde de ne oluyor? İşte ekmek böyle poşet içinde geliyor.
Geçmiş olsun bebişim.
Evet.
Kutu tereyağı, işte kutu peynir, işte küçük kutu reçel.
Evet. Evet.
Üç tane de çirkin zeytin geliyor mesela.
Aynen öyle.
Hani veya peynir açıkta geliyorsa hani tebeşir gibi peynir geliyor.
Abi biz tabii bir de reçel olmadan olmuyor yani.
Evet hocam ya.
Şimdi bunun üzerine reçel olmadan da ne bileyim işte.
Bir de genel olarak da bizi doyurmaz değil mi bu? Ha.
Bize olmaz bu tabak ya.
Bize gitmez.
Bu Polonya'ya göndersem bunu.
Bize gitmez hocam. Bizde reçel olacak, bal olacak, e,
<laughs> Evet.
Bizimki de çok hayırlı değil ki.
peynirimiz, zeytinimiz hepsinin olması lazım.
Biz diyabetli hastada bile veriyoruz reçeli bazen. Yok şaka tabii canım.
<laughs>
<laughs>
Polonya'da hocam hastane yemekleri e, bu önümüzdeki gibi gerçekten çok özensiz ve eksikmiş.
Çabuk gitsin diye veriyorlarmış.
Yapılan şikayetler sonucunda iki bin yirmi iki yılında bu durum tamamen değişmiş. Menülerini artık değiştirmişler. Bu şekilde gelmiyormuş artık.
E, evet yani günah hastalara bir de moral moral bozucu yani.
<laughs> Hakikaten öyle yani. Daha dolu dolu güzel öğünler.
<laughs> Kuzu kuzu çevirmeye mi geçmişler? Ne?
Artık öyle o kıvama gelmişler.
Yani yarım sosis yerine, yani bunu üçte bir sosis yerine yarım sosise geçmişlerdir. Olabilir. Ama hakikaten bunu verirseniz hastanın iyileşmesi şansı falan pek olmaz.
Deneyeceğimiz bütün yemekleri on üzerinden bir puanlayacağız. Hani hem sağlıksal durumu, hem doyuruculuğu, hem hastanede verilmesi açısından on üzerinden kaç puan verirsiniz?
Bir.
Benim kahvaltı öğünüm olarak bu rahat
Bu arada uzun zamandır bu kadar taze ve yeni pişip bu kadar sıcak hiç yememiştim.
O kadar ciddiyim ki hiç kalkıp gidip beş puan bir şeye vermedim Antalya'da. Ee, restoran. Az sonra bittiği gibi beş puanı çaktım her şeyini. İlk defa doğru düzgün geldi. Bir de burası hızlı bir yer.
yedi alır yani.
Biliyorsunuz McDonald's
yedi puan mı alır?
Tabii alır tabii. Niye almasın ki?
yuvarla yolla ama sıcak.
Bunun içinde yeşilliği var, işte bir parça sosisi de var, işte ekmeği bilmem nesi var.
Bayağı yanıyor yani her şeyi. Teşekkür ederim.
Çünkü benim kahvaltıma göre bu zaten ziyafet falan düzeyine gelir.
Sizin canınızı yerim.
Sıfır. Bir mi vereyim?
<laughs> Verin, sıfır verin.
Sıfır.
Aa, öyle ama yani hakikaten. Bu nedir ya?
Yok tabii.
Evet, devam edelim hemen sıradaki yemeğimizle. Gelecek olan menü Japonya'dan. Ee,
Ay yosun gelir orada bol bol.
Batu iki saniye yemek yiyorum.
Oo, şaka.
Açarım. Birazdan.
Ne güzel.
<laughs>
Bu akşam yemeği gerçekten.
yani restorana gitsek bu kadar yemeyiz, evet.
Yemek yiyorum.
İşte bizim sevdiğimiz tarzda. <laughs>
Aa, Japonya ha? Helal olsun Japonlara.
Evet. Yani bin bir çeşit, e, şey
<laughs> Fotoğraf.
İnanılır gibi değil.
koyarmış.
Bak pirinç bu, patates patates bu.
Heh. Evet, patates püresi var.
Oha sofraya bak.
Koymuş şeyini.
Eğer böyle bir şeyi hakikaten verebiliyorlarsa Japonya'da sadece karnını <laughs> doyurmak için
Ben Japonya'ya gitmek istiyorum. Her gün hastalanıp hastanede kalırım. Tiramisu vermişler adama. Bu ne? Yemin ediyorum çok iyi.
hastaneye gitmek değer, değer yani.
Bu ziyafet hocam bu.
Yani bedava veriyorlarsa hele acayip bir şey bu.
Hayır.
O yüzden adamlar uzun yaşıyor tevekkili yani hastaneye giren karnı doyurduğu için gerçekten sorun yaşamıyor.
Belki de bu yüzden hocam gerçekten de.
Abi bu V I P hizmeti ya. Kamember peynir var ya. E ama bir tek şey ekmek yok. Onlarda da işte ekmek eksiği var.
<laughs> Çok net.
Evet.
Biz ekmeksiz doymayız abi. Ama şey pilav var. Hmm.
Benim hiçbir şeyle midem bulanmaz. Yemeği sevdiğim için.
Kapat abi, ben bitireyim. <laughs>
Ha bu çorba mı?
En iğrenç şeyleri bile izlerken homidi homidi yiyorum yani.
Ben, ben buna keşkül diye baktım. Japonlar keşkül biliyorlarmış diye sevinmiştim. Fena değil, biraz tuzsuz olmakla birlikte güzel yapmışlar.
Midesiz. Hayır, açım.
Ellerine sağlık.
<laughs> Çok acıktığım için dürtüsel olarak engel olmuyorum.
Biraz tuzsuz ama hmm, yok güzel.
Hı hı. Güzel.
Belki çok aç olduğum için de olabilir. Yeşim abla bilmiyorum, bana o kadar kötü gelmedi.
Hocam siz ne yeseniz beğenecek gibisiniz ama.
Hani hastaysanız bile sadece bunu yiyerek aslında iyileşme olasılığınız yüksek diyeyim size.
Buradan bana etkin olmaz Buğra.
on üzerinden hocam tabii ki yine bir puanlamamızı alacağız.
Tabii tabii yani on üstünden bana göre rahatlıkla on alır. Ne fazla bile alır yani on iki on beş bile verebilirim yani.
Hani bırakın hastaneyi, evde bile ziyafet yani bu artık.
Ee, evde bunu bulamayız efendim.
Evde bulamayız.
Ev, <laughs> evde yok bu kadar yani.
Evet.
On.
<laughs>
Ama bunun üstüne ne olur ki? Çok güzel.
Bayağı tatmin edici. Yani hiç hastane yemeği gibi de değil gerçekten.
Ya eşinin, kocanın evde sen hastalıktan geberirken yapabileceği Jest ama yüzyılda bir böyle bir kere görürsün bunu.
Yani tuzu dışında bence gayet iyi.
Adam hastanede veriyor.
sekiz.
Her şey var ya.
sekiz puan verdik, evet. Murat Hoca beğenmiş menüyü.
Meyvesi, sebzesi,
Evet, hemen sıradakine geçiyoruz.
Duygu bunu paket yapacağım.
tatlısı. Evet ya.
<laughs>
Sıradaki ülkemiz Hindistan.
İ- İki çeşit içecek koymuş adam.
Aa, köri, köri sosu bekliyorum. Tavuk bekliyorum.
Hocam,
Bakalım ne gelecek.
Baharat. Aynen tavuk geldi. Hocam aslansınız.
Oo, bakar mısın? Bak.
E bu da çok güzel bir yemek olmuş. Aslına bakarsanız burada küçük bir yoğurt bile koymuşlar.
Hindistan'dan gelen yemeğe bak.
Bu gerçekten siz nereden buldunuz bunları? Yani gerçek mi yoksa siz hani Hindistan diye kafanıza göre böyle köri sos falan mı koydunuz?
hocam yok, gerçek gerçek. Hayır hayır yok. Ya şöyle, e, bizim mesela Sağlık Bakanlığı yayınlıyor.
<laughs> Bak doğruyu söyle.
Ay vallahi biz sallamayız.
Tavuk. Tavuk değil mi bu?
O tavuk. Ama işte herhalde baharatı falan şey.
Ay çok güzel.
Güzel mi?
Güzel de yapmışsınız, elinize sağlık.
Güzel mi? <laughs> Afiyet olsun.
Abi diyorum ya ben açım yani şu anda. <laughs>
Bu da sanıyorum tavuklu bir menü gibi bir şey yapmışlar.
Hemen hocam söyleyeyim. Ee, önümüzde tikka masala var.
Abi dürtme yemeği ye ya.
O tavuklu yemeğimiz. Basmati pilavı var. Buharda sebzemiz var. Salatamız var.
Dürtüp duruyor.
Yoğurdumuz var. Hindistan cevizi suyumuz varmış hocam.
Aa,
Güzel. Ellerine sağlık. İyi besliyorlar onlar da hastalarını.
Yani benim beklediğimden iyi geldi. Ben sanki Hindistan'da daha böyle kötü bir şeyler gelir diye bekliyor, düşünüyordum.
Tabii. Ya fakir bir ülke olarak hani bilinir.
Evet, hep öyle düşünüyorsun.
Evet.
Demek ki sağlık sistemine iyi para ayırıyorlar. Yani görüntüsü de bence yeterli. Mesela bu hasta yemeği olarak bence iyi de bir doz, porsiyon olarak iyi, içerik olarak iyi gibi geldi bana.
Evet.
Hani belki bunu Türkiye'de veremezsin sonuçta tikka masalayı ama hani orada zaten adamlar alışmış.
ne bileyim. Emin olmak için de olabilir.
Çok güzel. Süper. Bakın yiyorum sizin
Harbi
<laughs>
namınıza da.
yiyin ya.
Afiyet olsun.
Tavuğun
Bunlar niye yemiyor? Her şeye bakıp bakıp geri yolluyor. Kim yiyecek onları arkada ya? Öf.
göğüs kısmı ama tabii soslu falan olduğu için çok lezzetli.
Ye abla götür. Bana bana ya ya.
Lezzet katmış. Ya bir hastanede hasta olsanız, değil mi?
Çıkmak istemem.
<laughs>
Hindistan'da ameliyat
Hı.
Heh, afiyet ya.
sonrası hızlı iyileşme için menülere eklenmesine dikkat edilen bazı besinler varmış. Şu anda önümüzde duran Hindistan cevizi suyu ve onların özel yoğurtları menülerden eksik edilmezmiş.
Sinir geldi.
Pardon, ne dedin ya, ben yemeğe dalmışım.
Ya hocam
<laughs>
Aferin.
ben bizim ekibin bunu yapmasına alıştım ama sizden beklemiyordum hocam.
Vallahi duymadım.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi yapmışlar çünkü doğrudur efendim. Şimdi bazı şeyler iyileşmeyi hızlandırır. Bunlardan bir tanesini hep söylüyoruz böyle. Ee, çorba morba gibi
Çok iyi yapmış olduğunu koklayarak anladı. Abi hiçbir şey yememişsin. Pilavı bile dürtmemiş.
bir şeyin içerisinde bir takım şeyleri alma şansınız çok yüksek.
Evet.
Yoğurt dediğiniz şey ise doğrudan aslında yaşamın akışkan formu olarak nitelediğim sütten yapılan bir mayalanmış ürün.
Sinir geldi.
Bu mayalanmış ürün kadar hafif Güzel, besleyici herhangi bir şey doğrusu bence bulunmamakta.
Aa, yoğurt yemiş.
Tam ideal hasta yemeği aslına bakarsan.
Zahmet olmuş.
Hocam mesela <clears throat> Polonya'daki o kahvaltı gelse artık dersiniz ben de ölüyorum falan <laughs> dersiniz yani.
<laughs> Evet yani gerçekten.
Herhalde gideceğim bunu veriyorlar diyor.
Gerçi Japonlarınki de şey gibi, son yemek gibi.
Ha, aynen aynen.
Yani.
Son ziyafetini yap. <laughs> Hocam yine on üzerinden bir puan alacağım bu menü için.
Bu, bu da on üzerinden bana göre onu rahatlıkla alır.
Ay, her yere tıkladım.
Gerçekten evet.
Pardon.
on, on.
on üzerinden on
Yıldızlı on bu.
<laughs> Yoğurdu yemişsin.
üzerinden yıldızlı onumuzu
on. Bir de ben bak bir taraftan da yiyorum.
Abla ye ye.
Abi yani yedi buçuk falan diyesim var ya.
Bizim chatle içimiz acıdı.
yedi buçuk. Niye sekiz değil hocam?
Ya şimdi Japonlara haksızlık etmek istemedim.
Ha evet.
<laughs> Abi sen bir koklatıp geri çekiyorsun yemekleri yani. <laughs> Ben sevdim.
Ve geçiyoruz sıradaki ülkemize hocam.
Hı? Elinden mi alıyor?
Geçelim mi, yiyecek misiniz biraz daha?
Dur biraz daha iyi.
Alamaz ki sevdiğim bir şeyi. Ye ye abla ye. Götür.
Fransa. Fransa'daki hastanelerde verilen.
Ha bak ben Fransa'da çalıştım. Dur bakayım şimdi gerçekten oranın yemeği mi geliyor?
Ha evet. Bakalım sallıyor muyuz?
<laughs> Hmm.
He, tavuk but olarak vermiş.
Bu neymiş onun?
Evet, kızarmış tavuk var hocam.
He.
Ee, bu kadar abartısını da beklemiyordum. Bu birazcık ciddi anlamda abartı olmuş. Bunun hastane yemeği olduğunu zannetmiyorum. Bu hastanede doktorlara verilen yemek olur.
Kızarmış tavuk ve yanında kabağımız var.
Bizim evde verilmiyor bu.
Izgara somon salatamız var. Baget ekmeğimiz var. Bir de turtamız var hocam.
<laughs> Haklı.
Proteini, sebzesi.
Yemin ederim haklı.
Bana göre güzel, iyi bir kombinasyon bu. Ben bunu da yerim abi.
Bu da çok doyurucu bir yani menü baktığın zaman.
Abi sen acıkmışsın.
Evet hocam, gerçekten.
Ye ye ye.
Kabak, bulgurlu kabak. Bu da bizim hep yaptığımız e, tarzda.
Ye.
Bakayım nasıl pişirilmiş.
Hı hı.
Tereyağı ben de merak ediyorum.
Çok güzel.
Gerçekten.
Hastaya bu kadarını vereceklerini tahmin etmiyorum.
T R'ninki güzel değil ki.
Hastaya verilecek gıdaların şöyle bir özelliği var. İştahları biraz değişik olduğu için baskın tatları vermek aslında çok fazla tolere edilmiyor.
Hı. Hmm.
Mide bulantısı yaratıyor.
Hafif şeyler o zaman.
Bunlar güzel, çok güzel ama bir restoranda yenecek kadar güzel. Personel mutfağında balık çıktığını gördüm ama hiçbir zaman hastalara balık verildiğini görmedim.
Ben de kaldım biliyor musun? Hiç güzel bir şey yemedim.
Daha çok böyle beyaz et falan verirler.
Dışarıdan söyledim söyledim yedim.
E, bu Fransa'nın yemekleri iyidir gerçekten.
İyi güzel bir şey yedim hatırlamıyorum.
Hastane yemekleri güzeldir.
Evet ya bu da hani hakikaten hem doyurucu hem göze de yani güzel geliyor. Hani bir insan kızarmış tavuk falan görünce bir hoşuna gidiyor yani.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen.
E, hocam şunu soracağım. E, şimdi bizim kültürümüzde hasta olan kişilere tavuk suyu, işkembe, kelle paça tarzı çorbalar içiriliyor. Bu çorbaların şifalı olduğu ve iyileşme sürecini hızlandırdığına inanılır.
E
Doğru.
Hasta olduğumuzda kelle paça içmeli miyiz?
protein.
Dö- İçmeliyiz. Net.
Gerçekten mi?
Evet evet bilimsel. Yani bu Harvard Üniversitesi'nin web sitesinde de vardır. Hangi babaanne formülleri hastalığa iyi gelir diye onların birinci sırasında tavuk suyuna çorba vardır.
Aa.
Oy.
Evet. E, gerçekten tavuk suyuna çorba içindeki o biyolojik maddeler nedeniyle iyileşmeyi hızlandırır.
Anneniz çorba yapınca için. Beyler bayanlar.
Katı yemekleri çok hastaysanız böyle canınız da istemez, hani yutamaz.
Ben geçen sene ameliyat oldum. Üç gün yemek yiyemedim. Taburcu olmadan önceki akşam heyecanla bekledim.
Taze fasulye bulgur pilavı geldi lan. Hmm. Hayır. Ne olduğunu
A- he, ağır
Boğazınız acıyordur zaten.
bilmiyorum ve korktum.
gelir falan. Onun için çorbalar o yönde baktığın zaman şifadır. E, tavuk sonuçta işte proteinini alıyorsun. E, kelle paçada da aynı şekilde.
An o
Yani onlarda hani kolajen, molajen falan da var.
olsun.
Evet, yani şifalı. Yani bir hasta için uygundur.
Şimdi efendim kelle paçanın şöyle bir özelliği var.
Vurunca geldi mi onun sesi?
İnsan dokusu aslında bir kolajen matriks içerisindedir.
<laughs> Poşet sesi size gelmesin diye pıt diye vurdum, geri açtım.
Bu matriks derken şu sesi duyabiliyor musunuz?
Sanırım o geliyor.
Evet.
Bu kadar ince sesi çıkartmamızın sebebi alkışlayabilmemiz vesaire bunun örüntüsünden kaynaklanıyor.
Geğirdim mi? Hayır, poşeti kapatıyordum.
Eğer bu örüntüyü siz desteklemek istiyorsanız o kelle paçanın içeriğini almak zorundasınız. O içerik kemiğin içinde bulunuyor, kafada bulunuyor. Onca bakın boksörleri düşünün, o kadar yumruk yemelerine rağmen kafalarına bir şey olmuyor adamların.
Ben inandım.
Çünkü içerisi çok yoğun olduğu için o darbelerden doğrudan etkilenmiyor bunlar.
Aa.
Hastalıklardaki en önemli problem sıvı kaybı aslında. Dolayısıyla sıvı kaybını ortadan kaldırıyorsun çorbayla. İçinde işte soğanı, sarımsağı, sebzesiyle bir, bir sürü fitoaktif maddesi var.
Sa- sarımsak.
Bitkilerden gelen maddeler var.
Sarımsak değil.
Onlar
Abi doğrusunu zaten unutuyorum. Ne olur düzgün söyle, ne olur.
iyileşmeyi hızlandırıyor. İçinde protein var çünkü et atıyorsun içine.
Sarımsak.
Tavuk oluyor, bazen et oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, karbohidratı da var. Patates attın, havuç attın vesaire.
Hı hı.
Tam böyle bir hap gibi aslında.
<laughs> Samırsak.
Yani öyle düşün.
Bir bütün olarak baktığımızda her şey var içinde.
Hani multivitamin haplarının sulu hali.
Evet. Evet.
Fakat işkembe çorbasında aynı şeyi bir yere kadar söyleyebiliyorum. Ama doğrudur efendim.
Beynimi yaktınız.
Tavuk suyuna çorba, gerçek
Evet.
Sarımsaktan
tavuk suyuna çorba artı e, paça, kelle paça ya da neyse kemik suyuna çorba. Bunlar iyileşmeyi hızlandırır. Özellikle ortopedik ve cerrahi girişimlerden sonra.
on üzerinden hocam kaç puan veriyoruz menümüze?
kolajen var çünkü.
Alt, yedi.
Paça çorbasında
yedi puan.
On üstünden on, onu alır, fazlasını da alır.
Protein, sebze, makul tatlı her şeyi dengeliyor.
kemik suyu.
Ekmek de var. Kocaman tavuk. on. Ama Hindistan <laughs> yıldızlı on.
Evet, sıradaki ve son ülkemize artık hocam ee, geçiyoruz. Hocam hemen kabaktan.
Dur dur. Şu kabaktan bir tane
<laughs>
Hayatı sorguladım, bir sigara içip geliyorum.
daha alayım.
Senin canını yerim. Ben yaparım sana çorba.
Ee, tabii Tabildot'ta biz getirdik bunu.
Tabii.
Şöyle koyalım.
E, bak güzel.
Bu ne?
Daha ne? Tam tam harika. Bakayım nohutu nasıl.
Nasıl bir menü sizce?
Abi her gün önüme bu menü geldiği için yani çok hoşlaşmıyorum ya. <laughs> Ötekiler daha cazip geldi yani.
Sizin, evet, sizin sürekli yediğiniz şeyler zaten bu aslında yani.
Yani evet.
Bulgur pilavı, kuru fasulyesi.
Ben aç kaldım chat. Siz devam edin. Ben bunları yersem beni bu o masadan kaldıramazlar. Bir de hastayım, ameliyatlıyım. Ben bunu yiyeyim. Allah belamı versin, beni oradan kaldıramazlar. <laughs> Balon balığına dönerim. Tıs diye şişerim, bam diye patlarım orada.
Kimse beni tutamaz bundan.
Cacığıyla diğerlerinden kesinlikle e, ay, ayırt edemeyeceğim kadar iyi bir menü bu da.
Çok. Yani biz şeyi tabii tam bilmiyoruz. Yani porsiyonları bu kadar büyük mü küçük mü tam bilmiyoruz.
Türkiye diye övüyorlar.
Menü olarak aldık biz. O şekilde yaptık.
Yo, bu kadar olur. Belki tulumba üç olmaz, iki tane olur ama
Tulumba tatlısını yerim.
Ha, daha az.
bir tane olmaz. Diğerleri de ölçüsü böyle olur. Minimal tuzlu verirler. Mesela ayrı menü çıkıyor. Diyet menüsü işte tansiyonları için hani o eklenir.
Esasında her kültür kendine özgü şeyleri koyuyor biraz da.
Evet.
Hani Hindistan efendim işte curry'yi koydu.
Evet.
Japonlar e, pilavı bir koydu.
Ya biz koya koya bunu mu koyduk?
İşte Türkiye'de de
Abi Türkiye'nin yemekleri çok güzel, mükemmel, harika. Çoğu ülkede böyle damak tadı yok, tamam mı? Kuru fasulye mi gerçekten? Adam kuru fasulye mi ya hastaya verilecek yemek? Siz söyleyin chat. Hadi benim intoleransım var, ben yiyemiyorum, o ayrı bir şeydi. Kaç ülkeden değil, ülkemin yemeklerinden bahsediyorum Batu. Çok güzel. Ya başka ülkelerden de yedim. Onların mutfaklarına ilgim de yüksek de. Denemeyi severim o tarz şeyleri. Yakınımda yapan varsa ya da kendim yaparım onların kaynaklarına göre. Ama a- en böyle hani dengeli, damak tadı yüksek, böyle samansı olmayan, yoğun aromalı Türk yemekleri var. Harbi mercimek çorbası falan olsaydı güzeldi. Emre hoş geldin balım. Abi mercimek çorbası olsaydı şurada uf.
biliyorsun hani bizde tatlısız yemek pek bitmez.
İyi uykular Tuana'cığım.
Bizde zayıf olan genelde kahvaltıdır efendim.
üç yüz çeşit kebap var.
Çünkü şu kadarcık bir reçel parçası, bu kadarcık bir işte üçgen peynir, yanına işte bir parça ekmek falan o kesmez.
Evet.
Ama ana yemekler genel olarak iridir ve ana yemek akşam yemeği mesela nöbetçi olan doktor arkadaşımız genellikle karavanadan ne çıkıyorsa onu
Ana yemekte iyiyiz.
Bana akşam yemeği yasaktı.
ister. Çünkü karavana hakikaten iyi
Yiyemedim.
İyidir.
çıkmıştır.
Çoğunlukla bizim böyle öğlen yemeği yeme şansımız olmazdı.
Ha.
beş yıllık asistanlığım süresince on kere öğle yemeği yememişimdir herhalde. Çapa biraz da şeydir hani böyle asistan e, neredeydin falan dendiğinde e, abi yemeğe gittim falan derse
Hmm.
Hazırız.
Olmaz.
ayıplanır yani. Ne demek öğle yemeği mi yiyorsun?
Hocam o da bir ihtiyaç ya.
Asistan yemek mi yer?
<laughs> Evet hocam o nasıl bir bakış açısı yani.
Uyur mu falan. <laughs> Biraz öyleydi yani. Şimdi değişti mi bilmiyorum da.
Evet, o anılar biraz canlandı galiba hocam <laughs> gözümüzde.
Evet gerçekten yani şu anda resmen hani çapadan tabldota aldım ve oturdum gibi hissettim.
Ben değil. Ben pek o konuya uygun değilim.
Artık et de biraz lükse kaçtığı için çok etli bir şey artık verilmiyordur
Yani
Evet.
hastanelerde diye düşünüyorum.
E tabii nasıl veri verirsin?
Evet.
İşte üç parça düşmüş, bir tanesini ben yedim. Olsun, fasulye
sadece şeker kullanarak tutulabilseydi, hani yemek yemesem mesela ara sıra bir bardak kola falan içebilsem ne bileyim öyle mümkündü de. Ben vücuduma şeker girmeyince bayılıp düşen insanlardanım da.
Öyle.
Fasulye var.
on üzerinden tabii bir puan alacağım.
O yüzden tutamıyorum. Ne zaman tutmaya
Rahat ol.
Rahat on puanımızı
çalışsam
Rahat ol.
verdik, evet.
iki seksen yerdeyim.
Dokuz.
Kaç?
Dokuz.
dokuz puan verdik. E, hocam ama heh.
Hindistan. Hindistan yıldızlı o.
Evet. on üzerinden o zaman hocam kaç puan veriyoruz bu menüye?
Dört.
<laughs> dört puana düşüyor, evet.
dört.
Evet.
Bunu bırakıyorum arkadaşlar, yiyebilir.
Bahane değil bu ya.
<laughs>
Sağlık sorunu olarak bayağı bildiğin tutmam riskli.
Bana Japon'u saklayın. Bana Japon'u saklayın.
Hocam videomuzun sonuna geldik.
Evet.